Merhaba arkadaşlar, bugün İzmir Bit Pazarı'ndayız. Abi şu tableti gördüm. Şu tablet fiyatı ne kadar?
Bu tablet fiyatı şu anda e, sekiz yüz elli T L.
sekiz yüz elli lira.
Evet.
Niye abi? Normal pahalı değil mi bunlar ya? Çalışıyor mu bu?
Normalde çok pahalı, çalışıyor.
Şöyle.
Sadece şarj aleti yok. Her şeyi tamam.
Markası ne abi bunun?
Markası üstünde yazar ama tam o.
So- sorunu var mı?
Yok, o vidası çıkmış, o sıkıntı değil. O hiç sorun değil. O kapatılır. Sorun değil.
Kaç para dedim buna abi?
Her sekiz yüz elli abi.
Çalışıyor.
Çalışıyor abi.
Bunu bana kaç para yaparsın?
Bunu sana yüz daha almaz, yedi yüz elli olur.
Vallahi bu fiyata bulamazsın.
Ama temiz düzgün. Ekranı sağlam.
sekiz yüz lira.
Klavyeleri sağlam abi.
Her şey çalışıyor.
Her şeyi çalışıyor sağlam şekilde.
Çizik dahi yok maşallah.
Hatta hatta bunun, bunun yanında bir, bir saniye, bunun yanında şarj aleti üç yüz lira normalde dört yüz lira.
Sen olsan alır mıydın abi şunu? Aha bir tane daha. Oo.
Bunu da bununla
Ekstra şarj aleti.
Doğru söylüyor.
veririm bu
Hediye mi yanında?
Vallahi hemen alırdım.
şekilde. Hayır, hepsi içinde.
Ben olsam hemen alırdım yani.
yedi yüz elli lira.
Evet, biraz önce sattım takım olarak.
Hı.
O bundan biraz daha yakışıklıydı, bin liraya sattım.
bin lira.
Bunu da yedi yüz elli sana veririm.
Bunun orijinal fiyatını çok merak ediyorum abi. Sıfır fiyatı beş lirası var mı?
Pahalıdır. Çok pahalıdır abi. Rahat.
beş lira.
beş üstüdür.
Abi nasıl alınır mı sence?
Vallahi bence alınır.
Çalışıyor, şarj aleti bataryası da var.
Hepsi.
Çok güzel.
Bunu ne yapalım biliyor musun?
Hepsi var.
Sen bize biraz daha güzellik yap. Ben bunu takipçilerime hediye etmek istiyorum.
Olabilir abi.
Öğrenciler var burada. Kardeşlerim var, abilerim var.
Tamam.
Kaç para yapacağız?
Abi öyle bir hani e, çorbada tuzumuz tuzu, bizim de bulunmasını istiyorsak, yardımcı olmak istiyorsak
Yap sen bir şey.
Öğrenciye gidecek abi bu.
her zaman, her zaman daim devamlı. Biz burada arkadaş değil, biz burada müşteri değil, dost kazanmak istiyoruz.
Aynen öyle. Çok iyi bir insan arkadaşlar böyle.
O zaman şöyle yapmamız lazım.
Evet.
Bizim de bir katkımız olsun. yüz daha almayacağız. Ne olur?
altı yüz mü? altı yüz elli mi?
altı yüz elli beş yüz elliye gelir.
Doğru.
Tabii beş yüz elliye gelir. Bizim de ufak bir katkımız ve hayrımız olur.
Arkadaşlar bunu o zaman ne yapıyoruz abi? Biz bunu alıyoruz. Arkadaşlar bunları beni takip eden, videomu beğenen aranızdan bir kişiyi seçip sizlere göndereceğim. Yapmanız gereken sadece takip olun. Başka ne var abi? Bu tamam, bunu aldık.
Tamam.
Bu yandaki çalışıyor mu abi?
Bu da çalışıyor abi. Bu da çalışıyor. Açıyor, temiz.
Bu biraz eski. O Acer'in de marka şey olmasın ama. Bu nasıl abi?
Fark etmez. Bu da güzel. Dört dörtlük. Denersin öyle alırsın. Tertemiz açar, sıkıntı yok.
Bu fiyatı ne kadar?
Bunu da uygun veririz abi. Bunu da senin için yine beş yüze beş yüz elliye veririz.
beş yüz elli.
beş yüze veririz. Sıkıntı değil.
Bunu da beş yüz liraya aldık arkadaşlar. İki tane ne oldu?
Evet.
Tablet oldu elimizde. Tablet, tablet mi abi bu? Doğru mu söylüyorum?
Bilgisayar.
Bilgisayar
Diz,
Laptop, laptop.
diyorum işte.
dizüstü. Dizüstü.
Ha, laptop arkadaşlar. Tablet diyorum ben hep aklıma onlar geliyor.
Laptop. Laptop. Dizüstü laptop.
Bak bende de bende de H P'nin var.
Ha, iki tane laptop.
Şu an üç milyar civarında falan. Onu da bir buçuğa vereceğim.
Bak bir buçuk milyar.
Çok iyi. Normalde alamazsın. Yarı fiyatına veriyorum.
Dön abi bize doğru biraz.
Kendi kullandı.
Abi ne diyorsun burada öğrencilere bunlara yollayacağız.
Sırf öğrenci dediği için. Benim de katkım olsun.
Bak üç milyardan bir buçuğa indirdi.
Evet.
Benim de katkım olsun. Çok güzel. i üç işlemcili.
Şöyle gösterelim de.
Gayet iyi.
Yani canlar markası da Acar mıydı abi?
Markası da güzel, geçerli bir ürün.
Aynen.
Acar.
Neyse.
Acar, Acar diyorum ben. Şarj aleti var mı bunun?
Şarj aleti de mevcuttur. Sıkıntı yok.
Şarj aleti onu da buluruz diyor.
O da bizden veririz. Sıkıntı yok. Para istemeyiz.
Bunu da aldık arkadaşlar. Sırf sizin için abimle görüşmeye geldim. Her hafta abim burada geliyorum, bir parça alıyorum. beş yüz lira, iki yüz liraya veriyor. Öyle bir insan var.
Her zaman bekleriz.
Yani fiyatlarda hiç sıkıntı yapmayın. Başka var mı abi elinde böyle güzel bir şey? Öğrencilere gidecek bir şey.
Kask var. Bisiklet kaskı güzel, orijinal.
Bisiklet kaskı.
Şu.
O, o olmaz. Başka böyle gidecek bir şey.
Yani öğrencilere verebileceğimiz bir şey. Ee, bilgisayar var.
Aa, tamir edilmiş.
Yok, temiz, düzgün çalışır. dört R M var.
Başka. Buradan abi senin izleyicilere, insanlara ne diyorsun buradan?
Vallahi bu izleyiciler her zaman
Biraz bit pazarı hakkında bilgi verir misin? İnsanlar genelde geçen hafta geldim söyledim yani insanlar bit pazarını böyle kötü yer anımsatıyor.
tabii.
Bit pazarı dedikleri için. Ama öyle bir şey yok değil mi abi burada? Onu da bir anlatalım abi.
Tabii öyle bir şey yok. Gelip görmek lazım, yaşamak lazım. Birebir canlı olmak lazım, canlı görmek lazım.
İnsanlar hep korkuyor.
İnsanlara teşvik etmek lazım. Korku diye bir şey yok. Gelsinler, görsünler, güzellikleri görsünler, insanları görsünler, kaynaşmayı görsünler.
Abi kaç senedir buradasın deme.
Ve de on beş sene, bak ben şunu gördüm, inancınız olsun.
Zengin insanlar gelmiyor mu buraya?
Bundan on beş sene öncesi Gıda Çarşısı'nda bit pazarı vardı. Birinci sanayinin orada.
Evet, genelde açıyorlar orada.
Ben orada mekan açarken benim müşterim vardı ekstra. Altında Mercedes Audi Q yedi ile gelen müşterimi gördüm.
Buyur. Ya.
Kedisiyle köpeğiyle gezip dolaşıp giden insanları gördüm ve de elinde torbalarla malzeme alıp arabasına koyup giden insanları gördüm. Ve de bunlar yani çok zengin insanlar.
Trilyonluk zengin insanlar. Ama dıştan onlara desen ki bunları nereden aldınız?
Bunlar çok zengin bir insanlar yani. Ama
Markalı yerlerini söyleyip markalı yerlerden aldığını söylerler.
evet.
Ama gel gelelim bit pazarından alıyorlar arkadaşlar.
Aynen. Katılıyorum arkadaşımıza.
Onlar ucuza giyiniyorlar. Zengin olduklarına bakmayın. Abi sen de medyacısın.
Aynen.
Tabii.
Burada ne demek istiyorsun izleyicilere?
Şimdi şunu demek isterim.
Bit pazarı hakkında gelmelerini tavsiye eder misin?
Arkadaşlar Türkiye'nin şartlarına göre yani öğrenci olsun, normal çalışan insanlarımız olsun. Yani şuna beş milyar, beş milyar vermektense tamam mı?
Şey diyor, elimi alın dökülüyor hemen.
beş yüz liraya bin liraya, beş
Yok şarj aleti şey.
Evet.
yüz liraya bin liraya alabiliyorsun mesela.
Abi batarya.
Yani güzel ürünler var.
Uygun fiyatları abi, insanlar burayı bak.
Geri dönüşüm gibi bir şey oluyor bu ama güzel şekilde oluyor.
Bak modem.
Tavsiye ederim.
Wi-Fi bile her şey bile var bak modem. Yani şunu
Kumpas sıfır kutusunda kumpas uygun vaziyette. Şu anda iki yüz elli lira. Uygun veren fiyat.
orijinal fiyatı ne kadar bunu dışarıdan almaya çalışsan?
Pahalıdır. Bilmiyorum ama bin lira bin liranın üstündedir.
Al bak buyur.
Kutusunda iki yüz elli lira.
Abi bir tane fotoğraf alalım şöyle yan yan gel.
Tabii her zaman.
Abi oradan beyaz var. Beyaz bir tuş var biliyorum. Bizim bir tane fotoğraf abi bize.
Son cümlemi de söylüyorum.
Aldın mı?
Aldım.
Adamsın. Buyur abi söyle.
Bizi izleyen tüm müşterilerimizi her zaman bit pazarına bekleriz.
Gelsinler. Burası neresi abi onu söyleyelim.
Karabağlar Bit Pazarı.
İzmir Karabağlar Bit Pazarı.
Belediyenin yanı.
Abi şu ayakkabılara da bakalım mı biraz ya, ne dersin?
Bakabiliriz her zaman.
Bunlar orijinal mi abi, çakma mı, yan sanayi mi?
Bu orijinal abi, birebir.
Orijinal.
Evet.
Kaç para bu abi?
Sıfırdan farksız, sıfır zaten.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bakabilirsiniz.
Şöyle kaç numara bu?
Nerede yazıyor bu? Ha, kırk beş numara.
Bu ayakkabının değeri kardeşim orijinal, temiz, güzel ayakkabı sıfır. üç bin beş yüz dört bin lira mağaza fiyatı, bende yedi yüz elli lira abi.
Rahat.
Sıfır bu ayakkabı.
Bak yedi yüz elli T L orijinal.
Heh.
Abi ne diyorsun?
Valla iş ayakkabısı normalde.
Değil mi?
Ama böyle yürüyüşlerde dağlara tepelere çıkmak için ufak tefek
Spor mu böyle salonda.
Arazi.
sporlarda güzel, ideal.
Bu ayakkabıyı giyen abi tamam
Abi
Arazi ayakkabısı.
mı? Hiçbir şekilde ayağı ağrımaz, sızısı olmaz.
Bir de koruyucu, koruyucu özelliği var.
Ağrıyı, sızıyı alır. Tabanı esnek, ortopedik taban, yumuşaktır.
bu ne abi ya? Bu nereden buldun? Arkadaşlar Nokia. Bu kaç para? Abi çok kullandım ben bunu ya.
otuz üç on.
otuz üç on değil mi?
Abi şaka gibi.
Bizim zamanımızdan.
Yalan söyleyin tren çarpsın, şaka gibi. Bunu vitrine koy, mağazaya koy.
Ha.
E, yattığın odanın vitrinine koy.
Anı olarak sakla.
Kaç seneliktir abi bu?
Bu abi size yüz T L olur.
yirmi senelik vardır.
Bak yüz lira. Kimisi bunu antik olarak kullanıyor değil mi?
Ama şu anda yirmi beş senelik telefon.
yirmi senelik, yirmi senelik.
Bak yirmi beş senelik telefon.
Aktif halde o zaman.
Çalışıyor mu peki bunu?
Çalışır. Şarj aletini koyarsınız, takarsınız.
Ha, batarya sorun var.
Tabii tabii.
Abi bunlar da çok zor bulunuyor. Ben askere gittiğim zaman abi normal tuşlar yok mu?
Yılan oynarsın bununla, yılan.
Evet.
Ha yılandı değil mi? Yılan oynuyorduk abi biz bunlar.
Yılan oynarsın.
altı yüz yedi yüz lira normal telefonları veriyorlar askere gitmek için. Bak yüz lira. Al bunu götür abi.
Şu an, şu an bile şekildir bu sende.
Zamanında ilk çıkan telefonlardan olmasa da sonradan gelen telefon olsa bile bu telefona insanlar altındaki Doğan'ı Şahin'i veriyordu.
Abi çok güzel sağlam bir cihaz ya. Aha.
Tarlasını, bağ bahçesini veriyordu bu telefonu almak için.
Bak bak ne buldum burada.
Kardeşim.
Abi bu ne? Çelik mi bu?
Çelik abi. Harbi çelik birebir.
Çelik. Fiyat abi.
Fiyat abi elli T L abi. Şaka gibi.
Bak. Bunu normal bir yerden siparişini versen beş yüz lira, altı yüz lira, elli lira arkadaşlar.
Harbi çelik.
Bak elli T L. Abi bu elli lira olur mu ya? Ama oluyor bit pazarı arkadaşlar. Bazı insanlar diyor ki bit pazarına gittiği zaman diyor işte diyor kötü pis ürünler alıyor orada diyor. Bilmem ne, adı bit pazarı arkadaşlar. Yemin olsun size bak abi de anlattı. Nerede zengin modern insanlar var. Arabalı, Porsche bilmem neyli. Hepsi buralarda. Ha bak bu elli T L ya. Bedava.
Kötü, çirkin, çürük diye bir şey yok. Tozdur üstündeki. Silersin gelir geçersin. Bitti.
Aynen öyle ya. Vallahi insanlar bilmem korkuyorlar abi burada. Aa puflar da var burada. Şöyle. Başka bir şey var mı abi böyle tam gösterebileceğimiz?
Daha önceki, daha sonraki haftalar inşallah olabilir. Olur. Daha farklı farklı ürünler gelebilir.
Tabletleri şey tabletler diyorum. Laptopları aldık şimdi değil mi?
Tamam. İki tane size ayırdık.
Onları güzelce bir temizleyelim abi.
Sıkıntı yok. O bizden.
Evde ben evde ben bir deneyeyim. Abi zaten keyfi rahat bir insan. Adam on numara bir adam.
Evet. Her zaman.
Onları arkadaşlar temizleyeceğim. Onları şarja koyacağım, dolduracağım. Hatta bir dahaki ev video vlogu çekeceğim. Arkadaşlar bak temiz diye. Dediğim gibi hesabı takibe alın. Videoyu beğenin, yorum atın. İsteyenler yorum atsın arkadaşlar. Kanala abone olsunlar. Abi tekrardan video kapanışına geçeceğiz. Sizler bir şey demek ister misiniz insanlar hakkında? Tavsiyeniz nelerdir?
Arkadaşlar e, ben de hafta sonları geliyorum buraya. Arkadaşım pazarcı. Bir çayını içiyorum, iki sohbetimi yapıyorum. Sabahları erken geldiğinizde bu aylarda öğlene kadar çok rahat oluyor. Yani daha çeşit, daha çok daha çok ürünler oluyor.
Yani sabah gelmeleri lazım değil mi abi?
Yani bu şekilde sadece bu kısım değil. Şöyle bir arkayı gösterir misin abi? Sana zahmet.
Abi şöyle bir geniş alalım.
Şöyle kısımları.
Bir de şu demirler kurulmuş buraya.
Bayağı bir geniş,
Çadır mı olacak?
Tabii e, daha sonra üstü kapanacak.
güzel bir yer. Her çeşit ürün var.
Bir haftaya on güne kadar üstü kapanacak.
Sizin için mi yoksa başka bir şey mi
Yani giy,
Tabii bizim
oluyor?
giyimden tutun her şey var.
için.
Çok iyi. Abi görüyorsun. Abi döndü bize doğru.
O üç yüz elli.
Sana zahmet. Bak pazarın büyüklüğüne bakın ya. Vallahi çok iyi.
Yani tavsiye ederim. Aklınızda olmayacak veyahut da o an aklınıza gelebilecek veya gördüğünüzde eskileri canlandırabileceğiniz çok güzel ürünler de var.
Almayacağınız şeyleri alıyorsunuz burada. <laughs>
Vitrinlik ürünler de var. Tavsiye ederim.
Ve de fiyatları da uygun abi ya.
Ben de müşteriyim.
Ben onu istiyorum.
Memnunum da yıllardan beri de bu şekil çok çeşitli şeyler de buldum, aldım. Güzel oluyor. Keyifli oluyor.
Bir de hastalık değil mi abi bu bit pazarı?
Hobi oluşuyor insanda
Her zaman.
Bir kere geldiğin zaman abi sürekli geliyorsun bu pazara.
değişik bir.
Ben bir de şunu söyleyeyim, ben e, tezgahçı olmasam, esnaf olmasam inan olsun hani buraya hayranım. Buranın müşterisiyim. Her hafta gezmeye, dolaşmaya, görmeye gelirim.
Esnaf esnaflığını biliyor abi.
Ki böyle bir şey burası. Gerçekten uygun, temiz, yani nezih bir ortam yani şu an.
Yeter ki gelsinler abi, görsünler burayı değil mi?
Evet. Aynen.
Yani abi, şimdi arkadaşlar abimizden uzun bir video aldık. Malum tablet muhabbetlerine. Ama haftaya pazarı komple çekeceğim. Ne var ne yok. Orada daha iyi anlarsınız pazarı.
Tabii erken saatlerde gelip
Kaçta kapanıyor abi onu da söyleyelim insanlar ona göre.
işte bir, bir iki saat içerisinde kapanmaya başlıyor.
Şu anda altı yedi gibi e, kapanış olur.
altı yedi gibi.
Sabahta beş buçuk, beşte e, başlangıç.
O saatte açılıyor.
Evet.
Bir de o saatte toptancılar gidiyor değil mi? Genelde böyle mal alıp internette satan arkadaşlar şu ayakkabı mesela neydi?
Tabii tabii. Aynen, aynen.
üç dört milyar. Alıyorlar bunları abi. Şöyle gösterelim size. Telefon bu ara sağa koyacak oynuyor bunlar. Şöyle. Bunlar üç dört bin lira diyor. Alıyor bunu abi. Hani marka vermiş gibi olacak ama sorun yok. Letgo'ya bilmem nereye atıyorlar abi. iki milyara üç milyara. Bak kaç para dedin abi?
yedi yüz elli T L sıfır.
yedi yüz elli T L sıfır bak.
Marka.
Bak.
Kaliteli.
Orijinal.
Bak şu botları aldım ben, şu botları aldım.
Ya çok var arkadaşlar bak. Buyur.
Sıfır olarak aldım.
Oo çok güzel abi. Bak buyur.
Motorcuyum ben, motorda da kullanıyorum. Harika.
Kıskandım şu an abi. Ayağımda çürüsün de.
A- arkadaş da o
Kaç aldın onu?
bin liraya aldım.
botu buradan almıştır.
dört beş milyarlık bot.
Oo.
altı bin lira, beş bin lira bot.
Bak bu kışın alacaktım ben ondan ha.
Yani yaz kış giyiyorum, yaz kış giyiyorum.
Abi denk geldim ayırsana hemen abi kırk üç kırk dört.
Hiç, benim için hiç fark etmiyor.
Ayırırız inşallah.
İşte çok güzel abi ya.
Samimi söylüyorum, o arkadaş buradan almıştır benim tezgahımdan.
Abi elinde varsa bana iki bine sat, iki bine ben alırım abi.
Kendisinden aldım. Yok, kendisinden aldım, kendisinden aldım.
Bak kendisinden almış.
O gün rast geldi.
Evet.
Kaçırmadım, aldım.
Sabah geleceksin abi, göreceksin değil mi? Malzemeler hadi sağlam burada.
Buyurun.
Yani.
Canlar bu video biraz uzun oldu. Malum abimizin yanına geldik. Hediye hediye böyle sizlere hediye ayarladık. Abimize sağ olsun fiyatlarını düşürdü. Abi de güzellik yaptı.
Tanesi otuz T L.
Estağfurullah.
Yani dediğim gibi arkadaşlar hepinizi bekliyoruz. Sizden ricam videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Takip atın. İsteyenler de yorum bölümüne yazsın. Oradan seçip yani durumu olanlar yazsın arkadaşlar. Durumu olmayanlar yazmasın. Rica ediyorum sizden. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki bit pazar videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Anladım.